Manayı kavrayın, önemini anlayalım kardeşler, kurban başka bir şeydir. İbadet maksadı var. Bunu elli bin kere söyledik. Hala niye tartışılıyor Türkiye'de bu iş? Binaenaleyh kurbanın nasıl kesileceğini bize açıklayan Hazreti Muhammed Mustafa nasıl dağıtılacağını da açıklamıştır. Böyle şey olur mu? Kurbanın etini nerelere vereceğimizi Allah'ın Resulü nasıl açıklamışsa, kurbanın derisini de nerelere vereceğimizi açıklamış mı değil mi? Ses gelmiyor. Açıklamış ya. Peki bu kavga ne? Bu kavga ne ya? Bana sebebini söylesinler bakayım. Bu kavga kasıtlıdır. Devletle milleti karşı karşıya getirmek için siyasi bir felakettir. Biz istiyoruz ki devletle İslam barışsın. Biz istiyoruz ki siyasetle İslam barışsın, barışsın, kol kola girsin. Siz Müslümanlar muhalefetle iktidarın barışmasını istemiyor musunuz? Ya işte bizim isteğimiz budur. Millet, millet kavga edilmesini istemiyor. Niye? Kavga bütün felaketlerin başıdır. Bir geminin yolcuları kavga etmeye başlar da bir tanesi de gemiyi delmeye